Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Çiçekle uğraşıp da iyi olmamak mümkün mü? İnsan bütün dertlerini unutmuyor da yani bunlarla mutlu olmaya bakıyor diyelim. Mutlu da oluyor. Bu türlerimi arkadaşlar geçen gün toprak almaya gittiğimde, yani niyetim sukulent falan almak değildi. Yeterince var zaten. Bana kızıyorlar. Her tarafı doldurdun, yeter artık. Ama bu derya deniz. Yani aldıkça bir başka farklısını görüyorsunuz, onu almak istiyorsunuz. Şöyle şu çok hoşuma gitti. Bakınız şunun dokusuna. Aralardan, alttan değil de aralardan böyle yavru verenler çok güzel oluyor. Yaprakları böyle kahverengi mi desem, bordo mu desem, bordo bordo. Bunu aldım. İsmini bilmiyorum. Bitki tanımaya da sordum. Orası da doğru dürüst şey yapmıyor. Türünü göstermiyor. Bir yerde rastlarsam artık. Bu kaçlık saksı? Onluk mu? Yani vardır 9-10'luk saksı, bayağı büyük yani. Neredeyse kelle alma durumuna gelmiş. Bakınız fiyatına 3.99. Bakın hiç türünü yazmamış. Echeveria. Ama çok güzel. Bunun böyle hep renkli olunca renkli sukulentler patlamıyor. Patlamıyor derken hani böyle ev dekorasyonlarında falan pastel renklerin yanında bir canlı renk olması gerekiyor. İşte ben de bunu böyle pastel renk olarak aldım. Geçelim buna. Bu nedir? Bu da bilinmiyor. Bu da Echeveria türü. Ama yani kelle alınacak durumundan çok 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 öteye geçmiş. Bu zannedersem çok güzel kızaracak.
Bana öyle geliyor. Kızaran tür geliyor. Bunun da türü belli değil. Bu da 3.99 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da 3.99. Gelelim bu asolislere. Ben bunları ilk gördüğümde şey zannettim. Perle. Perlem var tabi. Şöyle dikkatlice baktım. Yani normalde bu normal her çiçeğin satıldığı bir sera. Orada böyle özel tür pek olmaz. Dikkatlice bakınca baktım bunun yaprakları. Aa, bu trompet. İki tane kalmıştı. İkisini de aldım arkadaşlar. Çünkü bunun çok, bu kadar vardı yani. İnternette bir siteden ısmarladım. Çok daha pahalıydı. 7-8 euroydu. Bakınız burada 5 euro. Onlar 3.99, bu 4.99 bunlar. Böylelikle 4 tane daha bir sukulent benim kervanıma katıldı. Annem görmesin. Her tarafı çiçek doldurdun. Senin başka işin mi yok? Böyle söylüyorlar bana. Yeter artık. Bir yerde dur. Mutlaka hepinize söylüyorlardır yani. Şimdi bu. Böyle bir tane askılı saksı aldım. Arkadaşlar bakınız, bunu toplamış olduğum yapraklardan doldurdum. Üzerine şimdi toprak koyacağım ve graptolarımı ekeceğim. Çünkü graptolar, bakınız göstereyim. Graptolar sukulentlerimi kapatmaya başladılar. Tüh sana, renge bak. Hele bu. Bu bunun üzerine gelmişti yaprakları. Yani şöyle bir daha alt yaprakları vardı. Şöyle geliyordu. Kopardım. Bakınız arkadaşlar. Bebişlere bakınız. Bebekleri de çok tatlı, şu renklere bakın.
Fred. Graptoveria Fred Ives. Bundan da çıkmış. Bunun da alt yapraklarını kopardım. Bakınız yanına koydum. Oradan da çıkmaya başlamışlar. Yani bu bir haftalık bir olay. Şu alttan da bakınız bebek vermiş. Görebiliyor musunuz? Ha, şimdi bakın. Şu. Diğer sukulentlerimi engellemesinler diye şunları ben hep yapraktan ürettim. Şu opalina. Bunları ne yapacağım? Buradan çıkaracağım. Havalar da çok güzel yani. Soğuk olsaydı belki biraz tereddüt ederdim ama tabii soğuk olmayacağı manasına da gelmiyor bundan sonra. İlkini çıkardım. Bakınız. Ne kadar sağlıklı. Bir de diyorlar ki sukulentler kök yapmaz. Öyle bir yapıyor ki. Yeter ki yerini, toprağı zengin olsun. Çok güzel yapar. Evet bunlar tamam şeyde büyüyorlar da ama orada bu kadar büyümüyorlar ki. Dağda taşta ben görüyorum. Yani cılız cılız büyüyorlar. Biz istiyoruz ki böyle dallansın, budaklansın. O da anca böyle. Ah güzel oldu ama. Bakınız. Fazla hırpalamadan bunu diktik. Şimdi balkonda benim yetiştirdiklerim vardı. Oraya çıkalım. Onları da buna alalım. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şuradaki sukulentim nasıl görüş mesafesini kapatmış. Işık ve güneş alma mesafesini. Onu oradan çıkaracağım şimdi. Arkadaşlar uğraştım biraz. Kökü ta nereye gitmiş biliyor musunuz? Tabii altta kompost var ya. Kökler diyorlar ki aşağıda güzel mamalar var, oraya kadar gidelim. Dolayısıyla bakınız şu çubuğu aldım. Kalın çubuk. Yapıyorum. Ah çıkmıyor. Koparmak da istemiyorum. Ta nereye gitmiş? Mümkün değil. Ne yapsam acaba? Kürekle. Evet bundan olmuyor. Kürek.
Ne yapsam çıkaramıyorum. Bir de şuradan deneyeyim. Aa. Çeksem ne olacak acaba? Diğer sukulente zarar vermekten korkuyorum. Öyle de çıkarmak istemiyorum. Çekip hiçbir çiçek çekerek çıkarılmaz kürekle. Yok. Hadi bakayım ne yaptım? Kırdım bile. Bakın kırdım yaprağı. Ah, çıkmıyor. Ah, işte kompostlu toprak böyle bir şey. Kırdım. Yazık. Şuraya bakın. Yaprağı kalınlığına. Kırıldı zavallım. Tabii bunları dikerken hiç düşünmedim ben bunların. Çünkü küçücüktüler. Hatta diyordum ya çok boşluk kaldı buralarda. Güzel görünmüyor falan ama imkansız. Ha? Allah. Şükür. Mecburum böyle yapmaya. Heh. Kökünün yarısı orada kaldı herhalde. İdare eder. Seni de buraya alayım. Şuna bakın. Bu bunun gibi kızarmamış. Ama şimdi bunları ben tam güneşe alacağım. Evet. Bir tane daha vardı. Buradaki temizlik işlemlerini sonra yaparım. Bir de burada var. Buradakini de gene yapraklarını aldım. Diğerlerine engel olmasın diye. Ama alttan hemencecik mesafeyi kapadı. Yavru verdi. Şimdi ben bunu da çıkarayım. Evet, şunları ben yeni dikmiştim böyle şey versinler diye. Şu budayınca bakınız hemen kök vermiş. Bu da vermemiş. Sizi şöyle alayım. Heh, şimdi inşallah sen şey çıkarsın, bunun etrafı biraz daha şey boşluk var. Heh. Ay yanındaki de şey olmuş bakınız. Her düşen şey yavru veriyor. Maşallah. Şuna bak şuna. Tatlışa bak.
Buralara grapto falan koymayacağım arkadaşlar. Bu da aşkın gözyaşları gibi. Seni de alayım. Gel bak. Ah. Bu biraz şey çıktı. Şuna bak. Toprak altından bile çıkıyormuş. Bakın. Seni de alalım. Toprak yapmadan buraları. Her gün ben buraları süpürüyorum ya. Süpürge elimden düşmüyor. Heh. 3 tane. Bakınız arkadaşlar, şeyleri yoldum. Kamp ateşlerini. Burada bekliyorlar. Dikilmeyi. Onları minicik minicik yapacağım. O dün yaptığımız saksıya dikeceğim. Evet. Bunu kuş koparmış ya. Kuş koparmış, tekrar atmış. O kadar var ki fark etmiyor. Şimdi o büyükleri öne koyacağım. Bunları da arkaya. Ya şu kaktüse bakın arkadaşlar. Bir tane, bir taneydi biliyor musunuz? Şunun gibi bir şeydi. Şöyle küçücük. Şimdi ben bunu ne yapayım? Aşağıya doğru sarkmış. Bu bol kompostlu, hazır kompostlu toprak. Bunu acaba, bu kalsın. Bunu biraz seyrekleyeyim ben. Derin bir nefes alayım. Evet. Şöyle bir dizayn yaptım arkadaşlar. Ben kız meslek lisesini bitirdiğim için böyle dizaynlar falan bayağı bir kafamız çalışıyor mu diyelim, elimiz yatkın mı diyelim. Daha sonra üniversiteye gittik gerçi. Ama o disiplin, o tertip, o düzen bizde kaldı. Hemen her şeyin detayına bakıyorum ben şimdi. Detayda nasıl? İlla uyumlu olacak. Renkleri uyumlu olacak. Simetri düzgün olacak. Hani bazen bazı insanları sıkıyor olabilirim. Yani ev halkından. Ama ben böyleyim.
Arkadaşlar şimdi ben bu şeyi kamp ateşine şu çiçeklerini keseyim de. Hı. Buraya diksem ne kadar güzel olur değil mi? Renk uyumu. Bence harika olur. Ama ben kısa kısa keseceğim. Bunların nasıl, şurası daha mı iyi? Büyük makas aşağıda kaldı. Bu küçük makas. Bir sürü makas var. Bir tane buraya küçük gelmiş. Ben keseyim de arkadaşlar. Parçalayayım, ondan sonra görüşürüz. Şöyle koca yapraklıları şimdi nasıl biraz şey görünüyorlar yani böyle orantısız ama bunlar inanın bir hafta sonra, bir hafta demeyeyim de 2 hafta sonra nasıl olacaklar? Patlatacaklardır kesin. Ya böyle konudan konuya atlıyorum belki arkadaşlar ama şuna bakın, gözüm buna takıldı. Şunun güzelliğine bakın. Tüh senin boyuna posuna. Rengine. Maşallah. Çirkin şey. Bebeklere derler ya nazar olmasın diye, çirkin. Hele bunlar lauli. Biraz yavaş büyüyorlar ama renge bakın ya. Düşünün şu renge. Burada da bir tane var Allah. Hele geçen gün şunu diktim arkadaşlar. Ya bir kökten şu buket olmuş. Nerede, dur bakayım, dur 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 dur. Heh, şu. Şu bukete bakar mısınız? Şöyle biraz yukarı kaldırayım da netleşsin. Şu buket. Hiç ayırmayacağım bunu. Ya, yaprağını aldım, onu oraya diktim. Arkadaşlar renk uyumuna dikkat ederek bir tane daha sukulent çıkardım şuradan. Bakınız tek kök üzerinde. Şuraya bakınız. Tek kök üzerinde kaç tane vermiş. Ben bunun kellesini almıştım. Her taraftan vermiş. Her taraftan. Nussbaum. Nuss demek fındık demek. Fındık ağacı. Bunun ne alakası var fındık ağacıyla? Benziyor mu? Hayır. Ama güzel renklenmiş değil mi? Sana da maşallah. Tüh. Şu dalın güzelliğine bakar mısınız? Bak.
Şimdi ben bunu, tabii bu asılacak ya arkadaşlar. Dur yapayım, ondan sonra görüşürüz. Kelimeler kifayetsiz. Asınca size gösteremem diye buraya koydum. Ah, güneş de çarpıyor, ne kadar güzel. Bakınız. Baharda da bunu seyretmek için bir video çekerim büyük bir ihtimal. Şu güzelliğe. Grapto ağırlıklı. Genelde sarkan türler. Çıkarıyorum, çıkarıyorum, sanki hiç çıkarmamış gibi. O kadar çok büyümüşler. Bakınız buradan bile veriyor. Hakeza oralarda zaten öyle. Nusbaumlar öyle. Şuraya, şu öbeğe bakar mısınız abi? Şu öbek çok güzel renklenmiş. Bunu ben buraya niye koydum acaba? Şuraya yatırmıştım aslında. Şöyle gitsin bu. Pardon. Heh. Onu oraya yatıracağım. Birbirlerinin üzerine düşmesinler. Video o kadar uzamış ki arkadaşlar hiç farkında değilim. Sıkılırsanız sarın sarın geçin, boş ver. Sıkılmazsanız ne ala, değil mi? Ama ben hiç bunlarla vakti nasıl geçtiğini gerçekten anlamıyorum. Böyle bir dizayn. Fevkaladenin fevkinde derler ya. Allah'a ısmarladık, hoşça kalın. Görüşmek üzere.